iki bin yirmi model e, Clio beş İCON aracımız. Gizli özelliklerini aktif ettik. Göründüğü üzere e, hararet göstergemiz var. Şöyle hemen modları gezdireyim ben size. Hararet göstergesi, yol bilgisayarımız. Burada yönlerimizi gösteren bir motor tork bilgisi, G kuvveti, hararet göstergesi. Yan taraftaki yere geçiyoruz. Burada navigasyon bilgimiz var. Kapılar açıp kapalı olduğunu gösteren bir yerimiz var. Ee, şimdi şurada start stop tuşumuz kalp atışı olarak, kontak kapalıyken kalp atışı olarak e, ışıklar yanıp sönüyor. Şurayı hemen gezdireyim. E, otoban sinyalimiz bir üç beş olarak ayarlayabiliyoruz. E, şu ilk basışta kilitlemeyi, kapının kilidini açtığımızda ilk basışta sadece şoför kapısını açar. E, diğer basışta diğer kapıları açar. Burada otomatik follow me var. Araç karanlıktayken açıp kapama yaptığımız zaman e, farlarımızı açık bırakır. Burada dört çarpı dört offroad menümüz, hava kalitesi ile alakalı menümüz var. Şurayı tekrar şöyle açayım. Mod Sense sürüş modlarımız var. Bu modların içerisinde e, ikon paketlerde buradaki ambiyans, kapıdaki ambiyans renklerimiz değişmiyordu. Artık buradan değiştirebiliyoruz. Aydınlatmaya girdiğimiz zaman buradaki kapıdaki ve şuradaki renklerimizi de aynı şekilde değiştirebiliyorsunuz. Artı en güzel özelliğimiz e, şöyle sport modumuz var. Ekrana bakarsanız sol alt köşede tuşa bastığım zaman Eco, Sport ve normal olarak değişim yapıyor. Şu an Sport modda aracı kapatıyorum. Sport modda aracı kapattım. Geldik araca tekrar oturup çalıştırdığımızda Eco modla çalışmaya başlıyor. Bunun haricinde alarm, kumandadan cam açma. Aracımız iki bin yirmi model olduğu için arka gündüz ledlerimiz kapalıydı. Bunların aktivasyonu yapıldı. Artık kablosuz CarPlay aktivasyonu yapıldı. Şu an henüz bir bağlayıp test etmedik. Araç sahibine hayırlı olsun. Yaptırmak isteyenleri bekliyorum. Ankara Yeni Mahalle Selçuklu Caddesi'ndeyim. Konya, e, Mersin, Batman, Eskişehir illerinde ekip arkadaşlarımız mevcuttur. Tüm dostları bekliyoruz.